Evet arkadaşlar, öncelikle merhabalar. Arkadaşlar şimdi iPhone 4 elimdeki telefon. Bu telefona WhatsApp ve YouTube veya işte Spotify nasıl yükleniyor onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir eski hesabınıza veya işte diğer telefonunuzdaki kullandığınız uygulamaları oradan indiriyormuş gibi yapın. Ya da indirdiğinizi düşünün veya başka bir telefonda indirin ya da işte o hesapta olsun, yani inmiş olsun. Ondan sonra o hesaba giriş yapın arkadaşlar. Satın alanlara giriyorsunuz. Satın alan kısımlardan çıkıyor zaten. Genelde arkadaşlar bu tür videolar var ama bu tür videoları yapıyorsunuz olmuyor yani. Sürümü desteklemediği için açmıyor. Seni atıyor direkt. Ama ben onu başardım. Hiçbir şeye gerek kalmıyor. Bu şekilde yapıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. İşte Spotify nerede? Mesela örnek veriyorum. Spotify'ı ben indirdim az önce. Açalım. Direkt gördüğünüz gibi. Hız da mükemmel arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok yani. Hala eski hızında ya. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi bu şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben indirdim ama yani size gösterdiğim gibi şöyle göstereyim tekrar. Bu kısımdan, yani satın alınanlardan indirebilirsiniz. Ve açıyor. Direkt açıyor arkadaşlar. WhatsApp'ı, YouTube'u, bak Instagram'ı mesela indirelim. Ve size soruyor mesela. İndirmek istiyorsunuz yine diyor. İndirin. Açıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de bir ricam da beğen butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler.